Mardin'imize, Kızıltepe'mize öncelikle hoş geldiniz.
Evet.
MAS Seeds yaklaşık 80 yıl önce 8.000 çiftçi tarafından Güney Fransa'da kurulmuş bir çiftçi kooperatifi. Mayzador Grup Kooperatif çatısı altında faaliyetlerimizi gösteriyoruz. Mısır tohumunun ya da tohum ıslah, araştırma, üretim ve satış faaliyetlerini yürütüyoruz. Ülkemizde de mısır, ayçiçeği, kanola ve yonca tohumlarının çeşitli türlerini, çeşitli gruplarını satışına devam ediyoruz. Ülkemizde mısır tohumu FAO 500, FAO 700 aralığında hem danelik hem silajlık. Ayçiçeği tüm ilaçlı gruplar ve klasik oroji gruplarımız. Onun yanında kanola hem ilaçlı hem düz grup hem de 4-6-8 dormanside 3 farklı yonca çeşidimizle beraber ülke çiftçilerimize hizmet etmeye çalışıyoruz.
Evet. Şimdi tabii işin ağırlıklı olarak Ar-Ge kısmı ile birlikte amaç çiftçiye hizmet. Zaten büyük bir çiftçi kooperatifi izlediniz. Peki Mardin bölgesinde hangi çeşitler özel ağırlıklı olarak tercih edildi Adem Bey?
Mardin bölgesinde ya da Güneydoğu Anadolu bölgesinde ikinci ürün ekimi genelde, yani mısır ekimi genelde ikinci ürün olduğu için buğday arkasında buralarda daha çok FAO 550 ile FAO 650 grupları arasındaki çeşitleri, danelik çeşitleri konumlandırmamız gerekiyor.
Güneydoğu. Evet.
Bunu konumlandırırken hızlı çıkış gücüne, hızlı sürme gücüne ve çıkıştan sonra da stabil bir büyümeye sahip çeşitler.
Doğru.
Onun yanında fusarium dayanımı maksimum olan çeşitler bulmanız gerekiyor ve yüksek verimli çeşitleriniz olması lazım. Bu bölgede MAS 68K, MAS 582D ve MAS 59K çeşitlerimizle yürüyoruz.
Evet.
Yaklaşık son 4 yılımız buralarda, bu yılı saymazsak Ar-Ge faaliyetlerimizle geçti ya da deneme çalışmalarımızla geçti. Bu üç çeşidi bölgeye adaptasyonu tam olan, tabii uygun olan ve yüksek adaptasyonlu 3 çeşidimizle beraber bölgede satış faaliyetlerimize bu yıl itibariyle başlamış bulunuyoruz.
Evet. Peki bu çeşitleri toprakla buluştururken Adem Bey neye dikkat etmek lazım? Mesela ekim aralığı ne kadar olmalı, sulaması olsun, gübrelemesi olsun. Hangi kriterlere biz dikkat edersek böylesine güzel sonuçlar elde ederiz?
İlk önce iyi bir tarla hazırlığı.
Evet.
Her şeyin temeli. İyi bir tarla hazırlığı yapmamız lazım. Ektikten sonra mümkün olan en kısa sürede sulayıp güçlü çimlenmesi olan tohumları bir an önce toprak yüzeyine çıkarmamız lazım. Bildiğiniz gibi mısır bir karbon bitkisi.
Evet.
En temel ihtiyacı azot ve bunun yanında su ve güneş.
Su. Doğru.
Güneş zaten Allah'ın vergisi, burada çokça var.
Şu anda var değil mi?
<laughs> Aynen.
Evet.
Burada çokça var ve bizim düzenli, dengeli zamanlarda sulamamız ve azotu ve diğer gübreleri, bitki besin elementlerini zamanında ve dengeli bir şekilde vermemiz gerekiyor. Mısır'daki temel ihtiyaç budur. Her çeşidin kendine özgü yaprak yapısından kaynaklı ya da bitki tipinden kaynaklı ekim sıklığı var. Ama her çeşit için de biz çiftçilerimize ve bayilerimizi işte şu çeşit bu ekim sıklığında, bu çeşit bu ekim sıklığında olacak şekilde bilgilendirmelerimizi yapıyoruz.
Evet. Peki Adem Bey, şimdi Kızıltepe Mardin için özel bir ilçe. Neden? Çünkü burada çok ciddi üretim var ve biz de bugün ilçeye gelirken şuna dikkat ettik. Sağlı sollu tarlaların büyük bir kısmında mısır tarımı yapılıyor. MAS Seeds burada nasıl bir konum hedefliyor kendine?
3 yıl içinde en az %10, %15 aralığında bir pazar payına ulaşmamız gerekiyor. Çünkü belki çok daha kısa zamanda buna ulaşabiliriz ama bu işte tohumu üretmek, bunu planlamak 2 yıl öncesinin 2 yıl daha gerektirdiği için 3 yılı bu yüzden diyoruz.
Evet.
3 yıl içinde bölgede minimum %10, %15 pazar payına sahip ve emin adımlarla yoluna devam eden bir firma olacağız. Ve bu çeşitlerle de kalmayacağız. Şimdi bölge adaptasyonuna ya da bölgenin isteklerine ekstra özellikli çeşitlerimizin denemeleri de devam ediyor. Ve gelecek yıl nasipse onların da lansmanı için sizlerle yine Güneydoğu Anadolu bölgesinde bir yerde buluşacağız.
Ne kadar güzel, çünkü biz de böyle sizin sayenizde hem Türkiye'yi geziyoruz hem de çiftçilerle buluşmuş oluyoruz. Onların sıkıntılarını dinliyoruz hem de böylesine güzel sonuçlar elde edilen tarlaları yerinde görme imkanına erişiyoruz. Birebir gösteriyoruz çiftçiye. Bugün belki burada hasat yapmıyoruz ama nihayetinde tarla kendini fazlasıyla gösteriyor.
Yani aynesi iştir, kişinin lafına bakılmazmış.
Kişinin de, evet.
Hani işte baktığımızda şimdi tarla zaten bize her şeyi söylüyor. Bu tarlanın sonunda ne olacak? Bu döneme kadar yatmadıysa bundan sonra çok büyük bir fırtına çıkmazsa yatmayacak zaten bu tarla.
Ben de pek ihtimal vermiyorum.
Hani ve gelen çiftçilerimizin hepsinde dikkat ettiğim konu, hepsi tarlanın içine girdiler.
Evet.
Acaba bunlar iyi yerini mi seçmişler?
Evet.
Hepsi gelip kendi aralarında ya bu çeşit yatmıyor, ben içeride ittim ama geri geldi gibi söylemlere sıkça hani böyle kulak misafiri olduk.
Doğru.
Koçan her tarafta aynıymış. Hatta içine girseler daha iyi koçan varmış gibi tepkiler var ve biz bütün bu tarla günlerimizi şu şartlarda yapıyoruz. Biz deneme kurmuyoruz. Bu tamamen çiftçi şartında oluşmuş bir tarla.
Doğru.
Ekim sıklığına da baktığımızda kimi yer yer dengesizlik var ya da sulamasında yer yer sıkıntı var. Ama ya biz şimdi denemeyi dört dörtlük yapabiliriz. Çok güzel bir tarla çıkarabiliriz ama seneye Ali, Veli, Mehmet, Ahmet her kimse o kendi şartlarını yetiştirecek.
Tabii ki. Doğru.
Ve gerçek performans çeşidini o zaman ortaya çıkacak. Hani bizim yaptığımız ekstra uygulamalarla yapılan sadece göz boyamaya yöneliktir. Bu tamamen çiftçi şartlarında olmuş bir tarla. Ama koçan tutumu, koçanın stabilitesi, bitkinin sağlığı, koçanın büyüklüğü her şey çok güzel. Sadece bir işte 10-15 gün içinde yapılacak hasatı pür dikkat bekliyoruz.
Evet, bakalım nasıl sonuçlar elde edilecek. Tabii biz şimdi bugün bu programı burada çekerken bize yardımcı olan, günleri belirlememize aslında vesile olan çok akıllı bir uygulamamız var. Agrotempo. Agrotempo yine bildi. Günlük güneşlik bir havadayız. Gerçi ara ara kapanıyor ama.
Zaten bulutlu, yoğun, genellikle bulutlu bir şekilde geçeceğini öngörüyordu.
Evet.
Agrotempo bizim dijital bir uygulamamız. Çiftçilerimize doğru ekim zamanını belirlemekten doğru hasat zamanını belirlemeye kadar aradaki tüm vejetatif süreçlerde bize yardımcı olan dijital bir uygulama.
Buranın işte tarla gününün planlanmasıyla ilgili geçen hafta konuştuğumuzda Halil işte abi bütün meteorolojik sitelere bakıyorum. Yağmur yağacak, şu olacak, bu olacak. En nihayetinde Agrotempo zaten hep başvurduğumuz konu. Onunla baktık. 2-3'e kadar dedi yağmur yağmayacak. Hani 2'ye 3'e kadar rahatsınız. Biz de hesaplamamızda bize saat 1-1.30 arası o vakitlere kadar olduğunda yeterli olacağını gördük ki arkadan yağmur geliyor belli.
Evet.
Ama sağ olsun Agrotempo burada da bizi yanıltmadı ve burada da yine tarla günümüzü başarılı bir şekilde gerçekleştirmemize yardımcı oldu. Agrotempo ne iş yapıyor? Doğru ekim zamanını, doğru gübrelemeyi, doğru zamanda ilaçlamayı, doğru zamanda sulamayı, doğru zamanda hasat etmeyi. Yani insanın inisiyatifine kalan her şeyi o kendi eline alıp siz şimdi şunu yapacaksınız, şimdi bunu yapmalısınız, şimdi bunu yapmalısınız diyerek daha mükemmelleştirmeye çalışıyor bizim işlerimizi.
Bir nevi yol gösteriyor değil mi?
Kesinlikle yol haritası bizler için.
Çiftçinin sizin sağ kolunuz diyebilirim.
Kesinlikle. Kesin benim cebimde taşıdığım yardımcım.
<laughs>
Yani her tarafla ilgili her bilgiyi o an içinde alabiliyorum. Hani mısır püsküle girmiş mi, ayçiçeği açmış mı ya da ne bileyim hasatı ne zaman gelecek. Hani kendim Türkiye'nin herhangi bir yerindeyken herhangi bir yerdeki bir merak ettiğim bir şeyi gözlemleyebiliyorum. Böyle bir güzelliği var bizim için.
Herkese böyle bir yardımcı lazım Adem Bey.
İnşallah seneye çiftçiliği gelecek yıl çiftçilerimizin de kullanımına sunmayı planlıyoruz.